Albertine bu gibi şeyleri kınadığını mı, tasvip mi ettiğini, hatta bilip bilmediğini anlamak mümkün olmazdı. Albertine bir pastel resme benzer, sanki Latour'un bir portresiymiş gibi söylenenleri işitmezdi. Hissettiğim köleliğimi az sonra Albert'in kendi köleliğini ne kadar yoğun bir biçimde hissettiğini gördüğümde üzerimde bir yük olmaktan çıkmıştı. Çünkü İpek Döner'de yarım ekmek arası sucuklu döner. Bakın sucuk döner usta yapıyor. İpek Döner, Afyonkarahisar. Albertine'le Türkiye'nin her yerini dolaşacağız. Albertine köleliğini bu kadar ağır bir yük olarak görmesin diye, köleliğine kendi elleriyle son vermeyi akıl etmesin diye yapılacak en akıllıca şeyin onda bu köleliğin ömür boyu sürmeyeceği ve benim de bitmesini arzuladığım izlenimini uyandırmak olacağını düşünmüştüm. Albertine giderek kaybolmaya başlıyor.